Arkadaşlar gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde Naruto ile birlikte kuar atıyoruz kardeşim. Biliyorsunuz kuar atlamayacağım demiştim ama harbiden Cyber falan uzak geçiyordu. Adam gelmeyecek dedim ama burayı bir deneyelim gene. Yapacak bir şey yok kardeşim ama fazla uğraşmayacağım burada.
Oğlum rahat ol lan, kuari fark etmez.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bir iki üç adam vurup direkt salacağım, buraya gideceğim abi. Hiç uğraşamam ama yok ya. Hepsini vursak güzel olur değil mi lan?
Evet.
Bekle tamam, atladık bir arkadaşlar.
Vuracağız tabii.
Halledeceğiz. Şuradan güzel bir silah. Şöyle. Şunu da. Tamam güzel. M4 severiz ama M4'ün içine mermi koysaydınız keşke ya. Ne oluyor lan?
Oğlum ne oldu?
Naruto sağ tarafım var. Çok iyi.
Bomba attım oraya, baydım tam. Soldan kill çaldım.
Tamam. Başka? Güzel, şunu bir lootlamam lazım. M4 mermisi var çünkü. O orta açıldı mı?
Açım açım.
Lootlarsak çok güzel olur bu arada ortayı. Ortayı lootlasak mı? Geliyorum geliyorum. Açtın mı?
Oğlum geldim lan, dur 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 dur, gel gel.
Tepe vuruyor tepe. Bekle kalsın kalsın kalsın.
Tam kal orada.
Gerek alıyorum.
Ben sana mega atacağım.
Mega atacağım, geliyorum.
Aşağı in. Oğlum daha ne istiyorsun lan? Oğlum bu çocuk support no bir.
Spiderman bir tane Spiderman harbi halledeceğim lan. Oyna direkt Naruto.
Oynuyorum. Üste. Oyna oyna. Sağdakini baydım.
Canı bir lan onun. Çok iyi. Tamam. Bu üst tarafta çocuk. Gayet güzel abi. İyiyiz iyiyiz. Sıkıntı yok. Buradan harbi güzel bir loot alalım.
Oğlum burada ne fight olmuş be?
Burada çok döndü. Maçın başından beri burada fight dönüyor. Bu arada 10 kişi gösteriyor ama bence 10 değil. Etrafta var ya bir sürü adam vardır.
Bomban var mı?
Bombam var.
Tamam. Al.
Ney? Spiderman mi?
Oğlum kanca evet al.
Helal lan sana. Ver onu da verdim mi bitti abi. Ben daha ne olsun abi. Tamam gidelim.
Karşı ver.
Abi daha fazlası olamaz zaten. Ben oynuyorum Naruto, sen supportla beni uzaktan bir.
Helal.
Haydim. Bekle, uzaktan elemanları gördüm. Maymun seni. 1 vs 99'u uzaktan mı atacağım? Maymun seni. Bekle oynuyorum ona.
Hadi oyna oyna Sasuke.
Onu bir vurayım ya.
Çok iyi. İki baygınım var.
Gel bot var. Yani kill var.
Bu benim.
Aa bunun arkası, bunun arkası üçler. 3 veya 2 bak.
Bekle oynama, bekle oynama, oynama, oynama. Oynama.
Solda var Sasuke ona göre.
Tamam bekle. Bomba atabilir miyim oraya?
Ne?
Atarım değil mi? Bekle. Red zone'e gitti mallar. Değil mi?
Arkan geliyor arkan.
Biliyorum farkı. Gene kit basıyorum.
Gel oynuyorlar.
Oynama. Bekle.
Oğlum tepeye kaçtı adam.
Kaçtılar mı? Bekle. Arkadaşlar tutmaya gitti.
Vurdum bunu.
Başka?
Başka yok. Bitti galiba. Ama 3 adam yazıyor.
Ya maymun seni, ben de o arkada 3 adam var sanıyorum. Mal.
Hocam ben helal etmiyorum.
Baydım onu.
Biri yeni atladı.
Baydın mı sen?
Kako, kako. Hayır.
Bot bu.
Bot mu? Biri vardı bir tane.
O adam yeni.
Yeni atlamış ya o. Yanına bas.
Tamam bakayım. Ya vurursun abla. Aa! Oyunun en nadir seti var lan adamda.
Ay harbiden ha. Abo Naruto. Üstüne aldım adamın.
Dikkatli ol.
Sıkıntılıdır var ya. Bak bak oğlum bu set var ya.
Helal lan, dur dur dur.
Uzun zamandır bu setle oynamak istiyordum ha kardeşim. Bir kere bununla video çekmiştik bir kere.
Ne?
Bunun beyazıydı ama değil mi?
Bundan mavi mavi veya beyaz.
Bunlar mavi mavi veya beyaz.
Mavi diye hatırlıyorum.
Mavi diye hatırlıyorum. Bundan
Bundan 1-2 ay önce
Maymune
1-2 ay önce Sasuke.
Sasuke.
maymune. Geri bas. Oğlum bu set güzel lan. Ver lan bana.
Oğlum iyi la, hayır be.
Oğlum iyi la, hayır benim oğlum.
Ver oğlum.
Hayır bak bak hop hop.
Lan ver ver. Arkadaşlar cidden bu sette oynamak istiyorum. Ya nasıl diyeyim, oynamıştım bir kere.
Adam bot.
Kursağımızda kalmıştı kardeşim. Zaten kaç ay önce, bir 2-3 ay geçmiştir değil mi? 2 ay geçmiştir.
1-2 ay geçti.
Aynen. Aa adam var. Naruto adam çatı.
Çatı çatı çatı. Finishledim.
Spiderman var mıdır?
Vardır vardır, bana alsana onu.
Bekle. Kayalarda kayalarda. Çok değişik bir adam ha. Yani çok değişik bir şey bu. Zıplıyor gördün mü?
Çaresiz oğlum, ne yapsın? Sen gidip o işi alsana bana.
Spiderman diyelim değil, ne yapacaksın?
Ben buldum.
Buldun mu?
Ağla. Evet.
Burada cidden var mıymış?
Çıktı oğlum, bana çıktı.
Oğlum bu nasıl çaresiz kalıyor ki adamın? Spiderman'i var oğlum adamın.
Lan bana çıktı bana.
Abi ben anlamadım.
Adam var Sasuke adam.
Nerede?
En az iki takımlar. Oo çok adam var, gel gel.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Direkt kafaya yatıyorum ana binaya.
Aşağısına at baba at, at baba at, at baba at.
Ona ne avradını ne oluyor?
İşte budur fight kardeşim, işte bu.
İşte bu be. Oha. Naruto can basmam lazım.
Oğlum o hangi pompalı lan? S12K.
Duruş takmış ona. Darla darla kaldırtma.
Bayanak var, koş.
Geliyorum bekle, acele etme.
Tamam.
Nereden aklar?
Üçüncü katta. Ben bir tane nakladım, bir tane daha nak var. İstiyorsan bırak kaldırsın. Tümünü aç, tümünü aç.
Harbi mi?
Bak oynayacağım, bak nasıl bağıracak.
Arabik.
Nasıl bağıracak?
Arabik.
Odada Sasuke.
تيجي تكفرك لو انت الريفيف كمان.
Ne diyorsun lan? Arabik.
زل اجداد.
Arabik mafya.
Sasuke killeri aldım, bir tane daha adam var.
Nasıl? Denemedim mi? Nerede?
İçeride.
Va da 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 da.
Helal.
Va da va da.
Oğlum sen ne yapmaya çalışıyorsun lan?
Şöyle abi. Aha adam atladı Naruto sola.
Nereye?
Yere yattı, hayesiydi. Nereye kaçabilir ki?
Aa benimki. Benimki adam ha.
Havada HS attım çocuğa. Aha.
Arkadaşlara 4 bunlar Sasuke.
Bayağı 4.
Aa 2 kalmışlar.
Lan. Duydun değil mi?
Duydun mu?
Sana mı sıktı?
Canı bir, canı bir tanesi.
Oğlum sana deniyor, haberimiz yok. Dur.
Nakladım birine, çıkabilirsin.
Kaç kişiler ki?
2 en az.
Emin misin?
Evet, trambolin atayım mı altına? Gel.
Bekle. Naruto kaç. Oğlum adamın arkasındayım.
Lan ananı size.
Yat lan aşağı.
Ananı size.
Yat lan aşağı. Yat.
Ananı size.
Maymun seni. Maymun seni yat.
Küfür etme.
Anca pusarsınız.
Küfür etme. Sensin o kardeşim.
Anca pusarsın.
Sensin o kardeşim.
Aa burada balkonda Sasuke. Bilerek size şey yapıyorum. Balkonda yatıyor. Bomba çeksene bir tane. Çek bir tane bomba.
Hemen kardeşim. Orada mı halim?
Evet balkonda direkt yatıyor yere aptal. Gel gel, canı bir ha.
Ama ona da gitmesi lazım değil mi? Trambolin var mı?
Atladım. Gel. Ya şurada bak. Hayır.
Ne? Naruto sen nasıl bayıldın Naruto? Naruto sen nasıl bayıldın Naruto?
Naruto sen nasıl bayıldın? Sen bana onu söyle Naruto.
Şaka mı bu abi?
Naruto tamam diyelim ben aptalım. Ben beyinsizim. Ben malım da.
Allah Allah.
Birincisi cana bir dedin. İkincisi adama nasıl bayıldın?
Canı bir zaten.
Tam adama nasıl bayıldın? Adam yere yatmış nasıl?
Sen nasıl bayıldın?
Hayır ben adamın önündeyim çünkü. Sen adamın üstündeydin benim ekranda. Ama nasıl bayıldım ben? Çünkü cidden arkadaşlar adamın üstünde olunca eğimin üstüne kalkmıyor. Ben Naruto nasıl bayıldığını şu an halen düşünüyorum. Adam ve halen yerden kalkmıyor bu arada. Arkadaşlar harbiden maçta da zaten fazla bir adam kalmamış. 9 adam kalmış. Yani tabii bizim mallımız yani tabii ki de bir şey diyemeyiz yani. Olur öyle şeyler diyorum. Toplamda yani güzel kilimiz var. Hızlı bir şekilde kardeşim ikinci maçımıza geçelim diyorum o zaman. Let's go.
Ya geç, nereye geçiyorsan geç. Benden uzak dur be. Bizi bitirdin be.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi gayet iyi bir şekilde Naruto ile birlikte kardeşim savaş. Lan ne savaş? Yemin ederim bilerek demedim var ya. Kardeşim neresi oğlum burası? Hayal gücü yıldırımını atıyoruz. Halledecek abi, hiç sıkıntı yok zaten biliyorsunuz gelenler de buraya harbi çok oluyor.
Ah be abi be.
Tamam. Oğlum değerini bilemedik lan.
Keşke yıldırım yeter.
Değerini bilemedik lan savaş sanatları. Harbi adam gibi adamdı la. Oynuyorum bu tarafa.
I got supplies.
Ya sen niye karışırsın ki fight'a? Çok iyi.
Geldim sana.
Naruto sana sıkacak. Lan öl öl. Gene bir oğlum adamın. Ha biri daha gitti.
Aşağıdan yaktım abi birini.
Gördüm gördüm gördüm. Aşağıdalar, canları çok az bu arada.
Oynayabiliriz.
Oynayacağız oynayacağız. Şuradaki bir M4'ü bir alayım.
Geldi lan.
Emin misin?
Oynayalım mı? Helal. Finish dedim.
Lan. Sana refleks attım fark ettin mi?
Evet. Orada direkt duvarda.
Oğlum rahat ol lan.
Oğlum heyecanlanma lan.
Bir.
Duydun değil mi ayak sesini? Bot mu oyuncu mu?
Awesome.
Duydum. M4 var ha. Oyuncu galiba. Dur bakayım.
Biri biraz.
Koru! Helal.
Tabii koruyacağız lan, ne senden? Ben şurayı bu içim ya. Burası bir hak etti gibi, ne diyorsun?
Aynen öyle. Ben de geldim.
Adam aşağı atladı.
Aşağı atladı.
Tamam. Biz atlayalım.
Bana biraz
Çok iyi. Kitimiz dönelim. Gayet güzel abi. Bu niye sana değil de bana baktı anlamadım.
Abi ben anlamadım.
Wow, öyle bir sıkış olamaz.
sıkıştım.
Fark ettin değil mi nasıl sıkıyor?
Awesome.
Çok çok fena bir şey ya.
Tır tır.
Çok fena bir şey. Adamdan önce sıktım Naruto oraya. Prefire attım. Adam çıktı vurdu bir sene vurdu bana da hasar attı.
Thank you.
Üstüme çıkayım mı?
Var mı kaç kişi?
Aa vurdular üstüme.
Bekle sağdakine gideceğim.
Öldü direkt öldü.
Sağdakine gidiyorum. Ananı bu tarafta var.
Yapma lan.
Lan uzak sıkıyor.
Oynayamaz sana ben bakıyorum.
Tamam ben kit basıyorum. İki kişileri buradakiler.
Baydım baydım. Kaç kişi?
Yeleğim yok. İki. Dur.
Birini baydım finishledim.
Diğerini ben vurdum.
Çok iyisin.
Uzaktaki bana sıktı ama bu değildi.
Biliyorum biliyorum yanımda değil mi?
Maymune maymune.
Watch out.
Burada.
Tamam okey. Aynı yerde yani. May işsiz ya. May işsiz ya.
Güzel.
Free Fire'ına gittin adamına.
Aynen aynen. Sana sıkarken ben uçtum ya.
Tamam gayet güzel arkadaşlar. Abicim daha ne olsun? Arkadaşlar gördüğünüz gibi Tokyo'ya geldik. Evet abo kardeşim işte bu.
Oha. Oo, tepede var.
İşte bu.
Tepe sıkıyor ha hala.
Yapıyor oynayalım o zaman. Sana mı sıkıyor?
Yok. Lan botu vurdular. Yapma.
Ha bu arka var. Nerede lan bot?
Vurdu.
Tam oyna bu sağdakini oyna sağdaki.
Aa! Finish atma. Hayır. Finish atamıyor. Atamıyor.
Naruto bir vurmuş mu adamı? İnşallah ölmem.
Oğlum ben ne çektim lan?
Tamam. Tamam. Vallahi çok güzel vurdum. Bekle geleceğim. Ben harbi sana nasıl gittim buna?
Ne?
Bir gram ses vermemiş değil mi?
Ya ses verdi ikinci katta zannettim. Kapıdaymış.
Arkadaşlar burada Naruto adam bulmuş. Ha aynen öyle bak burası.
DPC.
Bu DP'ler. Oğlum bunlar harbi bir geliyorlar bir gidiyorlar. Ne yaşıyor bunlar ya? Ha buradalar iki. Birini ezemedim. Gitti bunlar.
Helal lan sana.
Awesome.
Kardeşim rahat ol tabii.
Sasuke onların lootuna bakayım beni al gidelim buradan.
Tamam. Aha.
Lan.
Gel. Ki bu arada vurabilirsin ha.
Ne?
Bu arada lan direkt gel.
Fake fark ettin mi?
Helal. Helal lan sana.
Bu taraf vardı, haberin olsun.
Watch out!
Duymuşum.
Spider-Man vardır onun bu arada. Aynı yerde. Vay maymune. Sık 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 sık.
Gel trambolin var.
Nerede ki abi adam? Arabayı aldı kaçıyor. Çok iyiydi arabası.
Their vehicle is smoking!
Anana avradını.
Oğlum Spider-Man nasıl olmayabilir bizde ya?
Fena kaç ha.
Vallahi kaçtı gitti ya. Yapacak bir şey yok yani.
Ah.
Ne oldu?
Sol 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 sol.
Duydum. Bot mu?
Botmuş.
Şunu da vuralım hızlı. Acaba var mıydı elemanda Spider-Man?
Sasuke ben bir yelek alacağım ya. Vardı vardı.
Bunda mı?
Yok onu görmedim. Oo. İki tane bot ha, iki tane bot.
Kardeşim beleşkil severiz. Bot değilmiş bu arada Sadık ya.
Nasıl lan?
Kullan vallahi ha AFK'ymış.
Yoldaki mi? Afrika mıydı?
Awesome.
Oha.
Evet evet. Güzel güzel hepsini vurduk. Harbiden çok iyi. Naruto 19 kilim var. Hepsini vurursam kaç oluyor?
27.
17. Ha 27.
27. Oğlum 19 kilim var zaten salak kafa.
Yok zaten 27'yim işte. 2 1 karıştırdım.
Evet.
Lan drop evin içinde.
Durup evin içinde. Ev mi durup? Ananı avradım.
Help!
Kaçtım. Kaçtım. Bir tane coverlı yere geçmeye çalışacağım ama.
Bu buraya atacak Sasuke bekle.
O kaçan adama.
Thank you.
Tamam. Be sen var ya sen ne anlıyorsun?
Oğlum sen mal mısın?
Ha aptal ha beyinsiz. Adam.
Bot.
Lan oğlum. Bu harbi korkuttu bizi ha.
Oğlum ne oluyor botlara lan?
Botlar saçmalıyor harbi. Niye şu an geliyorlar anlamadım. Ha bu ne lan adam?
Aa. Helal.
O araba.
Adamın arabasını görüyor musun? O araba, o araba. Bunu patlatsana, işimizde kalmıştı. Gel.
Patlamış zaten.
Patlatmışlar lan adama.
Adam. Ne yapıyor lan bu?
Şuna şöyle vuracaksın abi. Nasıl? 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 Sıkıntı yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Thank you.
Arkadaşlar 27 kilo olmadı ya. Ben dedim ki kardeşim onu 25'e yuvarlayalım. Böyle tam olsun değil mi böyle?
Biz bunu 300'e yuvarlayalım abi.
Kulübede. Sol taraftan oyna da.
Oğlum sen bir rahat olsana. 2 2 2.
Bomba gelmiş. Çok iyisin.
İkilermiş lan adamlar. Söndürün kalbimi.
Gidiyor gönlümün. <coughs>
Baba geliyor baba.
Hızlı gelmen lazım.
Ay baba baba baba. Bırak seni vursun hatta o.
Help!
Hayır!
Oğlum benim win nerede? Win hak etmedik. Yemin ederim win hak etmiyoruz. Vallahi win hak etmiyoruz. 1005 tane sonra geldin artık. Görmen lazım yemin ederim.
<laughs> Arabayla geldi.
Bak bir daha motora binenin. Oğlum Doğuz abi izliyordu, motora biniyor, düşüyordu, sonra ayakta duruyordu. Benim adam motor dümdüz gidiyor Naruto adam dışına doğru. Arkadaşlar maç sonu çok değişik bir heyecan yaşadık ve güzel bir şekilde maçımızı bitirdik. Gayet güzeldi, iyiydi diyorum. Harbi birinci maçtaki set olsaydı yani kardeşim çok farklı şeyler olabilirdi ama olur öyle şeyler diyorum. Arkadaşlar diğer videoda görüşmek üzere diyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Elimizden geldiği kadar sizlere güzel güzel maçlar çıkarmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar ben biliyorsun bir de 700 bin aboneye doğru çok hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Tam şu anda bir abone olursan bir de like atarsan cidden beni çok mutlu edersin. Görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay.